Ve bütün bugün hayatımı şekillendiren aslında o geçmişte yaşadıklarım, iz bırakan deneyimler. İşte bu bağlamda aile konstelasyonu der ki travmalarımızı iyileştirmek kendi sorumluluğumuzdadır. Hele ki yetişkin olduğumuzda, aile kurduğumuzda, kendi çocuklarımız olduğunda onlara nasıl davranıyoruz? Kendi travmalarımızın içine onları da çekiyor muyuz? Hayırlı evlat olmak adına onları farkında olmadan manipüle mi ediyoruz? Yani duygularıyla oynuyor muyuz? Bunları sağlıklı bir ebeveyn olarak bilebilmek, bilinçlenmek mümkün. Nasıl mümkün? İşte kişisel gelişime dair eğitimler, kitaplar, uzmanlardan alınan destekler bu noktada devreye giriyor. O yüzden söyleyeceğim son cümle şu. Eğer ebeveynseniz, yetişkinseniz kendi duygusal ihtiyaçlarınızı tatmin etmek ve iyileştirmek için birazcık geçmişe dönüp gelecek kaygınızı ortadan kaldırabilirsiniz.